Mustafa Kaya'nın hazırlayıp sunduğu Yıldız Sensin programı başlıyor.
Türkiye'nin ilk ve tek iş kanalı Business Channel Türk TV'ye hoş geldiniz. Bir Mustafa Kaya'la Yıldız Sensin programından seslenmekteyiz sizlere. Üstelik bugün muhteşem bir konu ve muhteşem bir konukla sizlerleyiz. Ve bay bayan demeden herkese bugün biraz daha ekranların başına yaklaşmaya davet ediyorum ve televizyonunuzun, internetinizin veya telefonunun bu videoyu her nerede izliyorsanız sesini biraz daha açmanızı tavsiye ediyorum. Bugün gerek benim gerekse Azerbaycan için gerçekten çok büyük nam salmış ve gerçekten çok iddialı bir isimle sizlerleyiz ve muhteşem bir konuk bugün stüdyolarımı şereflendirdi. Öncelikle dün vizyona girmiş olan Kabus Düğümleri Üfleyenlerin Şehri isimli sinema filmime göstermiş olduğunuz destekten dolayı hepinize sonsuz teşekkürler ediyoruz. Evet, bugünkü konuğum Azerbaycan'dan sevgili medyum, parapsikolog Sayın Hasan Hasratlı bizlerle. Hoş geldin Hasan.
Hoş gördük. Çok teşekkür ederim. Bugün beni siz kendi programınıza konak misafir davet ettiniz. Çok memnunum ve çok bana hoş ki bugün sizleyim. Sizle bölüşeceğim öz fikirlerimi ve insanlara çatdıracağız.
İnşallah çok hayırlı bir program olacak. Çok ihtiyacı olan kişiye kulak misafiri olacaksınız ve onlara doğru bilgileri vereceksiniz.
İnşallah. Doğru yardım edip doğru yönelteceğiz. Çünkü bu saha öyle bir saha ki bu sahanın isminden yani kullanan insanlar çok, bayağı çok. Kendini ispatlamamış, sadece bir kitaptan, bir falan bir şeylerden öğrenmiş, bir şeyler yapmaya çalışan insanlar çok. Kesin onlarla doğruları seçmeyi de bu programda onlara anlatacağız inşallah.
İnşallah. O zaman hiç vakit kaybetmeden medyum parapsikolog Sayın Hasan Hasratlı'yı kendi dilinden dinleyebilir miyiz? Hasan Hasratlı kimdir?
Hasan Hasratlı dünya medyumlarını dünyada çöktüren bir insan oldu. Nasıl? Hasan tahsil iki üniversite bitirmiş bir insan. Yani karşınızda oturan yani insanlar hemen parapsikolog, medyum derken bir tahsilsiz bir insan düşünüyor. Hem tahsili olmayan bir insan. Hasan İslam Üniversitesi'ni 5 yıllık Azerbaycan'da yüksek bitirmiş bir insan. İkinci tahsilini Ukrayna Devlet Üniversitesi'nin Maliye Hukukunu bitirmiş bir insan. Ve artık 6 yılda Azerbaycan'da yılın birinci parapsikologu medyumu seçiliyorum. Yani bu ödüller bana veriyor. Bayağı çok ödüllerim var. Yani say say bunu saymakla bitmeyen ödüller, yılın mükafatları, ödüller, kanallardan, televizyon kanallarından, özel haberlerden bayağı, bayağı var bizim ödüller. Say say bitmez. Ve Dünya Ukrayna yarışmasının, medyumlar yarışmasının birinciliğini başta kazanmışım. Ve həmçinin Azərbaycanda da medyumlar yarışmasının birincisi və siması olmuşum.
Yəni benim uğurlarımı say-say bitməz. O yüzden yəni bu ən böyle önde gedən bir uğurlardan sizə bahsettim. Dünyanın 12 ölkəsində çalışmışım. Afrikaya kadar voodoo dersini almaya getmiş bir insanım. Yəni ən kısacası bu.
Biz de çok onur duyduk ki böyle dolu dolu, donanımlı bir parapsikologla aynı konsept içerisindeyiz ve bunu değerli takipçilerimize belirtiyor olmaktan büyük bir gurur duyuyoruz. Yalnız şöyle bir şey dikkatimi çekti. Eğitim aldım dediniz, değil mi?
Voodoo. Voodoo. Ben çok merak ettim voodoo'yu. Voodoo çünkü siyah büyü dilesi ve en büyünün korkunç bir forması olduğundan ben Afrika'ya yüz tuttum. Şamanizm ve voodoo'nun Tanzanya meşelerinde bunlardan ilgili insanlar var. Böyle küçük bir dersler, küçük bir meditasyon yapıyorlar. Ben onlara koşuldum. Zaten işimi ben biliyorum mükemmel bir şekilde. Sadece bir şeyler daha da araştırma, her zaman okuma, her zaman araştırma, her zaman daha mükemmel olma, bir sonuçlara ulaşma. Hep o yüzden araştırıyorum. Hep o yüzden bir şey peşindeyim. Çünkü Azərbaycanda ilk parapsikolog okul belə ben açtım. Okulu böyle Azərbaycanda evet okulunu belə açtım.
Aynı zamanda okulunuz var.
Yəni bu sahədə dünyada barmaqla sayılabilecek insanlar yəni içine girdim. Barmaqla hangi sayılabilecek insanlar bu sahədə dünyada ben bu ismi kazandım. Yani kendimi Moskova'da, Ukrayna'da, Gürcistan'da, Taşkent'te, Almatı'da birçok birçok ülkelerde, birçok yerlerde işte kendimi ispatladım. Her bir konuda, her bir kendi sahem üzere yani kendini ispatlamış biriyim. O yüzden çok rahat bugün <laughs> böyle
Bununla da ilgili sayısız ödülüm var diyorsunuz.
sayısız, yani say say bitmez, say say bitmez ödüller, say say bitmez nailiyyətlər, say say bitmez diplomalar. Yani bunları saymakla bitmeyen bir şey.
Peki Hasan Hasratlı ne yapar? Tam olarak nasıl bir <clears throat> konseptiniz var? Nasıl bir sektör içerisindesiniz?
Evet, Hasan Hasratlı ben böyle bir şey konuşalım. Ben diyorum doktorların bile artık elini yüzebilecek hastalara, artık bizlik değilsiniz diyebilecek hastalara en sonunda bana yüz tutmalarını istiyorum. İlk önce doktora yüz tutacaklar. Doktor belə artık elini bu hastanı çekmişse, mesela en ağır şizofren bir hastalar. Konuşalım bunu. Mesela elmi dilde desek ben psikolog gibi konuşsam buna şizofrenik bir diagnoz koymuşlar. Mesela bunu ben kendi yollarıma, kendi yöntemlerimle bu hastayı 40 güne, 41 güne iyileştiriyorum. Kendi yöntemimle. Tekçe bu değil. Yani insanların hayatta olan negatif bir yöne yüklenmesi, hayatında olan bağlılıkların, bayağı yani bacarmayacağım bir iş yok.
Oldukça iddialı.
Yani bacarmayacağım bir iş yok. Oldukça çünkü beni dünyanın ünlü Fransız aktrisi Michel Mercier ile aynı sahneye bölüşmüş bir insanım. Yani dünyada onların ünlü o insan beni yani kendi resmen beğendi, resmen benim görücülüğümü, resmen benim işimi beğenmiş bir insan. Yani o isimden daha bir uca bir ünlü bir isim yok zaten.
Aynen öyle.
Yalnız çok iddialı cümleler sarf ettik. Doktorların bile, psikiyatrist doktorların bile
Evet. Yapamayacağını kesinlikle yapmamı ediyorum.
tedavi edemediği şizofreni hastalarını 40 ila 41 gün içerisinde iyileştiririm diyorsunuz.
Ben ederim. Arasında. Evet. Evet.
Bu iddia içinde bulunuyorsunuz. Peki danışanlarınızla nasıl buluşuyorsunuz? Danışanlarınız size nasıl ulaşıyorlar?
Benim Instagram adresim var. Hasan Hasretli diye Instagram adresim var. Orada benim menajerim zaten orada herkese cevaplandırıyor.
Yer yer alttan geçiyor zaten.
Herkesi bilgilendiriyor. Kim yazıyorlarsa herkes bilgi alıyor oradan zaten.
Menajer aracılığıyla ulaşıyorlar size danışanlarınız ve siz de onlarla ilgilenerek öncelikle bakım mı yapıyorsunuz?
Evet, evet.
Yani
Bakım da yapıyoruz. Mesela insanlar var kendi hayatını merak ediyor. Kendi hayatında olan bir uğursuzluğunu. Bakım da yapıyoruz. Müəyyən bir işler de yapıyoruz. Mesela olmayacak bir şeyleri mesela bu insan hayatında bir insan istiyor. Olmayacak bir şeyler yapacak bir güce malikiz yani. Çünkü ben başka bir varlıklarla çalışıyorum. Onlarla çok rahat bir iletişime geçebiliyorum. Bu gücü bana yani yetenek çocukluktan kendim bildiğim bileni var.
Şu anda değerli izleyicilerimiz sizinle ilgili zaten kesitler izliyorlar ekranları başında. Ancak notlar aldım gerçekten daha öncesinde de tabii konuklarımız oldu bu konsept içerisinde medyum, parapsikolog vesaire ama hani sizin vermiş olduğunuz iddialar çok üst düzeyde iddialar. Azerbaycan'da ikamet ediyorsunuz.
Evet, Azerbaycan'da
Fakat Türkiye'den size ulaşmak isteyen insanlar var Hasan Bey. Ve bu kişi bazı rahatsızlıkları var fakat bu rahatsızlıklarda örnek veriyorum ben direkt olarak size gelip Hasan Bey benim bu sıkıntım var.
hayır öyle olmayacak. Hasan Bey ilk önce bakım yapacak. Nasıl, ne sorunları var?
Ha, onu soruyorum.
Evet, ona Hasan Bey demesi lazım. Ne sorunları var? Neler yaşıyor bir insan? Mesela çok kötü bir enerji yüklenmiş. Hayatı alt üst olmuş bu insanın. Hiçbir şey yolunda gitmiyor. Sanki beyaz bir yola götürüp siyah bir yola koymuşlar. Hepsi siyah. Bunlar da var. Yani burada kötü enerjilerin temizlenmesi de var. Mesela burada kötü enerjiden gelir büyü, nefis. Büyünün birçok növləri var. Yani birçok işte kırmızı büyüsü var. İşte farklı farklı büyü növləri. Vudusu var, Druidizm var. Burada mesela Hristiyan büyüleri var. Yahudilerin büyüleri, farklı farklı büyü tipleri var burada. Bunların hepsini yani biz hepsinin böyle cəmini bir tek diyebilirim dünyada parmakla sayacak mesela 6-7 kişi varsa onlardan biri benim. Yani bu artık o dünya yarışması, medyum yarışmasında, Ukrayna yarışmasında yani kendini kanıtladı.
Evet, aynı zamanda ödülleriniz var medyumluk adı altında.
Ödüller evet. Medium evet 6 yılda artık sürekli Azerbaycan'da 6 yılda yılın parapsikoloji number one mükafatlandırması, ilin Azerbaycan birincileri falan, hepsi zaten bu sahə üzrə ödüllər hep bana veriliyor. Radyolar, TV'ler hepsi onlar o ödülləri say say bitməz zaten onların.
Polonya'da, pardon Ukrayna'da aldınız ödüllerinizi.
Ukrayna'da evet, Ukrayna'da aldım. Ben Tek Ukrayna'da yok, Gürcistan'da da çalıştım, Moskova'da da çalıştım. Bayağı dünyanın az değil yani bu yaşımda dünyanın 12 ülkesinde çalışmak benim için zaten büyük bir şey.
Ama en güzel desteği de, tepkiyi daha doğrusu desteklemeyelim, tepkiyi de Türkiye'de.
Türkiye'de, Azerbaycan'da, bir de Ukrayna'da ve Moskova'da da tepki aldım. Zaten gittiğim her yerde tepkiyi büyük alıyorum insanlar tarafından. Çünkü ben işimi %100 bilen bir insanım. Yani ben bu işimi yaparım ve bu işten zevk alırım. Yaptığım bir şeyi, yaptığım bir şeyin neticesini gördüğüm zaman o işten zevk alırım, sevinirim. Bunu ben yaptım, bu benim işim. Tamam, o yüzden ben işimde de, gücümde de ihtiyarlı bir insanım ve düşünüyorum ki karşıma kendim gibi bir fenomen arıyorum, çıkacak bir fenomen arıyorum karşıma kendim gibi. Ben bunu zaten dünya yarışmasında da söyledim. Benim gücümle uğraşacak bir fenomen var mı? <laughs> Çıksın önüme.
Kapışmayı seviyorum diyorsunuz.
Seviyorum.
İddialısınız bu konuda içerisinde.
İhtiyarı çok seviyorum.
Kendinize olan özgüveniniz muhteşem. Yani inanılmaz güveniyorsunuz kendinize ve işinize göstermiş olduğunuz muhteşem bir özveri var. Asla ve asla bu konuda çıtalarınızı aşağıya çekmiyorsunuz. Her zaman yapabildiğimin en üstüne giderim diyorsunuz.
Evet. En üstünü.
Peki danışanlarınıza ne gibi hizmetler veriyorsunuz? Yani insanlar sizden en çok ne istiyorlar?
Ama kötü bir yönü bu ki insanlar benden, ben mesela en çok Müslüman ülkelerinde olduğum zaman insanlar bana yakınlaştığında en çok benden istedikleri siyah bir şeyler istiyorlar insanlar. Farklısı bu. Tuhafı bu. Ama ben bunu itiraf etmek zorundayım şu an sizin. Siyah bir şeyler mesela birinin hayatını mahvetmek, birinin yollarını kapamak, birinin kızının kısmetini bağlamak.
Siyah.
İnsanlar şimdi daha çok bunlara meraklı.
Yani insanlar sizden büyü yapmanızı mı istiyorlar?
Evet, en çok insanlar bana bu konuda müracaat ediyorlar. En çok büyü yapmalarını istiyorlar. Zaten biliyorlar benim yıktığım bir insanı kimse kaldıramaz. Kaldırdığım ve koruduğum insanı kimse yıkamaz. Bu gücü biliyorlar. Yani yıllardır artık bu gelen insanlardan, yanımdan falan müşterilerden işte bunun farkındadılar.
Ancak gerçekten hani böyle çok ince bir çizgi. Yani böyle peki siz cevap veriyor musunuz bu istenilen şeye, kara?
Yok, ben bir şeyi de itiraf edeyim. Ben hac merasimi yaptım.
Hı hı.
Ve Allah'ım karşında, Karataş'ın önünde tövbe yaptım ki ben hayatımda bugünden sonra kötüye bir şey kullanmayacağım. Bu güçlerimi kötüye kullanmayacağım. Çünkü bayağı kullandım ve bayağı iyi sonuç alıyorum kötüye kullanarak. Yani hemen etki alıyorum. Yani beklemeye bir dönem kesmiyor. Hemen kullandığım zaman o kötülükleri alıyorum yani. Çünkü direkt ben şeytanlarla, cinlerle ve göze görünmez varlıkla direkt konuşabilen bir insanım. Bu yetenek var. Nasıl Süleyman Aleyhisselam'da bu yetenek oldu. Zaten ben hep onun uykuda mühürleri de bana verildi. Koluma çizdim onun mühürlerini. Onun yöntemlerinden kullanıyorum. Ama bir tövbe yaptım ve o yüzden şimdi de insanları bana kötüye nasıl yani müracaat etmelerini asla engelliyorum yani bu konuda. Yalnız yardım yapıyorum. Bu kötüye olmuş, kötüye düşmüş insanları o sorunlardan kurtarıyorum.
Yani eskiden bu tarz isteklere evet diyordunuz.
Yapardım. Aslında daha çok bu tarz istekler yapardım. Ben doğru konuşmayı seven insanım ve biliyorlar ki ben dünyada zaten kara büyücü diye seçildim. Dünyanın en korkunç, en kara büyücü. Çünkü dünya yarışmasında medyumlar herkes bir yüzden beni parmakla göstererek ondan korkuyoruz, ondan çekiniyoruz diye ben tek, onlar hepsi birleşmiş. Yani bu artık ispatlanmış. Bunu ben yalandan öyle böyle yapmadım diyemem. Yaptım. Çok kötülerini de yaptım ve şükürler olsun ki bir tövbeye kavuştum. Yani içimden bir sevgi beni tövbe.
Hacca giderek tövbe ettiğinizi söylüyorsunuz.
Evet, tövbeye kavuştum. Evet.
Aslında gerçekten bu nasıl tabir edilir bilmiyor. Tabii ki biz de büyüye inanan kimseleriz. Fakat insanların bu denli şeyler istiyor olması, yani bir başkası için onunla ilgili ölüm hatta ki batması hatta ki.
Çok kötü. Evet, istiyorlar. Bir de konu bu ki bunun için ne istiyorsan insanlar kurban etmeye hazır. Yani senin önüne ne istiyorsan koymaya hazır. Para, maddi konuda yani bu kötü yönde insanlar böyle yani bu işi yap mesela bunun kızının kısmetini bağla. Mesela nişanlı, nişanı kayıtsın, geri çevirsin falan. Yani her şeyi vermeye hazır bir insanlar ve
Peki neden Hasan? Neden insanlar bunları istiyorlar sence?
çünkü bak biliyor musun bizim bu dört kitapta Kur'an-ı Kerim, Tevrat, Zebur, İncil'de bu dört kitapta bu yani büyünün varlığı ve ispatlandı. Yani tek bu dört dinde yani Allah tarafından gönderilen semavi dinlerde bu ispatlandı. Neden istiyorlar? Çünkü şeytan Allah Teala bir söz verdi. Kovulduğu zaman cennetten ben senin ölene kadar, yani insan kıyamete kadar senin yarattıkların akan damarlarını kanlarda yaşayacağım. Yani içlerinde hep onları yoldan çıkaracağım. Şu anki durum insanların %70'i, %80'i bu duruma doğru gidiyor. Yani bu şeytana doğru gidiyor ve o içinde bir kinlik. Mesela yüzde bazen bakarsın da asla düşünemezsin ki bu insan bir medyumun yanına gelip kiminse kötülüğünü isteyecek. Artık insanların o görünüş ve dahili birbirini tamamlamıyor. Farklı bir devirde yaşıyoruz. Ben yani yanıma gelenlerden bunu artık müşahede ede ede artık yani aldığım sonuç bu ki doğruya doğru insanlara diyorum kendinizi koruyun. Korkunç bir devirde yaşıyoruz yani.
Peki iyiye de şeyler yapıyorsunuz değil mi?
Evet, iyi de şey.
Yani büyü bozumu vesaire bu tarz şeyler de yapıyorsunuz.
Evet.
Cin çıkartma seanslarınız var.
Çıkarıyorum. Bunlar hep musallat olan bir şeyleri rahat yani cin çıkarması, büyülerin, kötü büyülerin işte bozulması. Mesela bir ailede aile bozuluyor, o ailenin düzenli yani korunup saklanması. Çok bayağı yani iyiye konuda her konuda yardımcı edebilirim.
Peki neler yapıyorsun? Yani hangi totemleri uygulayarak insanları iyileştiriyorsun?
Totemleri ben diyorum Süleyman Aleyhisselam'ın yoluyla gidiyorum. Süleyman sallallahu yani peygamberlerden biri.
Hı hı.
Ve onun mührü bana verilmiş uykuda mührü ben koluma çizdim. O mühürle onun yoluyla gidiyorum. Çünkü Süleyman Aleyhisselam peygamberlerden tek peygamber olmuş ki cinleri kendinden ram etmiş. Ben de aynı o yolla cinleri kendime ram ederek şu an benim Müslüman cinlerim var. Onlarla işte onlardan yardım diliyorum. Bir işim olurken Müslüman cinlerden yardım diliyorum. Ve onlar bana bu konunu nasıl çözebileceğimi anlatıyorlar ve biz onların yardımcılığıyla Allah'ın izniyle bu kötü bir şeyleri çözüyoruz, aradan kaldırıyoruz.
Aynen. Bunlar için aynı zamanda korumalar da yapılıyor.
Korumalar da dahil. Evet, insanları koruyoruz ki bu şeylere uğraşmasın, yani bu şeyler ona batmasın. Ne kadar sihir. Ben bir şey diyeyim, koruma yani insanlara farklı farklı bir şeyler diyor medyumlar. Hiçbir medyum kimse içecek büyünü, yani dahiline girecek büyüden onu koruyamaz. Onu yeniden temizlemesi lazım. Dışarıdan yapılan büyülere %100 garanti. Kim ben bir şey yaparım, muska yaparım. O muskayla %100 dışarıdan ne kadar isterse büyü yapsınlar. Ama bunu ben senin çayına mı, yemeğine mi kattım, sen bunu içtinse, senin dahiline gittiyse bu artık senin kanında bir değişiklik baş verir. Onu yeniden temizlememiz lazım. Yeniden yani temizlememiz lazım. Kimse diyorsa bir muska onu korur, yalan. Bu zaten o büyücünün yalan, yalan konuşması. O mi?
Yani sadece bir muska vererek insanları göndermiyorsun. Aksine onları bir nevi tedavi sürecine alıyorsun, tedavi ediyorsun.
Evet. Koruyorum hem de.
Ve aynı zamanda tepeden tırnağa bu sistemi değiştirdiğini söylüyorsun.
Evet.
Oldukça güzel. Burada değerli takipçilerime de güzel bir mesaj vermek isterim. Malumunuz üzere Şubat ayında Cin Çeşmesi Kafirun isimli filmimiz vizyona girmişti. Dün itibariyle de Kabus Düğümlere Üfleyenlerin Şerri isimli sinema filmimiz girdi. Çok yakında 20 Nisan'da motor diyeceğimiz ve inşallah Mayıs ayı içerisinde vizyona girecek olan, şu an tam anlamıyla ana başlığına karar veremediğimiz ama alt başlık adına Kanlı Diyet isimli korku filmimizde de değerli arkadaşım, kıymetli Hasan Hasratlı'yla inşallah rol alacağız.
İnşallah.
Ve çok yakında yine inşallah eğer birazdan sohbetimiz oluşacak.
İnşallah. Ve bu hislerim diyor ki bu film bir partlayış olacak. Bu film olmuş bir hislerle olacak bir film olacak.
İnşallah
Yani çok farklı bir şey olacak burada.
çok. Şimdi anlattığın şeyler ve bana verdiğin bilgilerle ben değerli izleyicilerimin önünde tabii birazdan bunun sohbetini yaparız ancak şu an oluşan bir şey oldu bu. Şu an oluşan bir enerji. Bizler Business Channel Türk ailesi olarak bu kıymetli bilgilerini de değerli takipçilerimize inşallah böyle stüdyolarda, bu koltuklarda değerli izleyicilerimizle buluşturursun.
İnşallah, inşallah.
Bizler yine seni çok çok değerli bilgiler alacağız, isteyeceğiz tabii. Görmek de isteyeceğiz sürekli seni. Çünkü çok iddialı.
İnşallah karşı zamanlarda böyle bir ihtiyacımız da var. Stüdyomuza direkt zənglərlə insanlara yardım konusunda sorularını, işte bu soruda kalan, yani beyinlerde kalan karanlık bir soruları sizin yani sorulara cevap getirmek için yeni bir program da inşallah düşünüyoruz.
Hı hı. İnşallah bunların konuşmasını yapacağız biraz sonra. Evet Hasan, onun dışında sana söyleyeceğim Çok şey var, çok şey soracağım. Yani çok fazla senin katılacağını duydukları zaman, yani senin benim stüdyoma geleceğini duydukları zaman mailime ve telefonlarım resmen susmadı. İşte Hasan Bey geliyormuş, ona da şunu sorar mısın, bunu da sorar mısın? Değerli takipçilerimden bir tanesi, rüyalarda yaşamak veya astral seyahatle ilgilenir mi sevgili Hasan Hasratlı demiş.
Evet, rüyalar Yusuf əleyhissalam peyğəmbərimizə verilmiş bir vergi. Hər peyğəmbərimizə bir vergi verilir, Yusuf əleyhissalama bir vergi verildi. Bu rüyalar hepsi həqiqət. Yəni rüyalar bir işarət. Əgər bu işarət olmasa Yusuf əleyhissalam hər insan yaxınlaşmış Yusuf əleyhissalam öz rüyasını yozmağa, hətta padşahlar yaxınlaşmış o dövrdə. Böyle bir <clears throat> deyim də var. Yusuf əleyhissalam <coughs> Çok özür dilerim.
Estağfurullah, estağfurullah. Yalnız şöyle bir şey var. Stüdyo içerisinde bir enerji dolaşımı var.
Artık <laughs> enerji, farklı farklı enerjiler var burada.
<laughs> Korkmak da istemiyoruz.
<clears throat> Benim hep yanımdalar onlar zaten. Yani o Müslüman cinler zaten hep yanımda.
Şu an buradalar mı yani?
Evet, şu an buradalar, bizi izliyorlar.
Şu an burada.
<laughs>
Sayısız korku filmi senaryosu yazdım. Hatta birkaç tanesinde başrol oynadım. Ancak yani şu stüdyo içerisinde birkaç sefer yayını kesmek durumunda kaldık. Ve siz şu an <laughs> burada bazı varlıkların olduğunu söylüyorsunuz.
İyi varlıklar.
Bu program bitmez herhalde <laughs> öyle.
<laughs> Ben Yusuf Əleyhisselam'dan konuştum. Yusuf Əleyhisselam uykuları yozarmış. Bu da insanlara bir işarettir zaten. Halk dilinden böyle bir şey kalmış uyku görərkən Yusuf Əleyhisselam hayra calasın bir şey deyim kalmış. Yani Yusuf Əleyhisselam xeyrə calasın. Zaten uykular direkt insanlara işaretler ama uykular da farklı farklı oluyor. İlahi ve şeytani uykular oluyor. Yani Allah tarafından işaret olan ve şeytan tarafından işaret olan uykular oluyor. Ve astral seyahat dediğin evet yapabiliyorsun ama bu çok tehlikeli. Her insanın yapmamasını öneririm. Çünkü bu işi mükemmel bildiğin zaman bunu yapabilirsin. Çünkü senin enerjine mənfi enerjiler o seyahat ettiği zaman doluşabilir. Hətta cin, şeytan belə sana musallat olabilir. Bu çok tehlikeli bir şey. Yani her insanın profesyonel bacarı olmadan veyahut da bir medyumun yani enerjisi altında olmadan bunu yapması bayağı çok tehlikeli.
Oldukça önemli noktalar değil mi? Bunları not almamız gerekiyor.
Evet.
Peki Hasan'cığım, yine bir danışanım sormuş ki, hocam cin musallatı belirtilerini nasıl anlarız? Yani üzerimize cin musallatı olduysa bunu nasıl anlarız?
Çok iyi soru. Bu farklı farklı insanlarda tepki veriyor. Farklı farklı oluyor. Çünkü cinler 88 tane kabileden oluştu. Farklı farklı oluyorlar ve insanda farklı farklı bir şeyler mesela en çok yalnızlığa kapanma, insanlardan, dış hayattan, insanlardan yani çekinme, Artık kötü rüyaların, korkunç bir şeylerin kendini ise sürekli seni kimse takip ediyormuş kimi, sürekli bir rahatsızlık veyahut da farklı farklı sıkılmalar, boğulmalar, rahatsızlıklar her insanda bu aynı olmuyor. Bunu her insana aynı diyemez ki sende bu böyle bir şey değil. Mesela bir hastalık olursa insana doktor diyor falan bu sende varsa bu hastalık, ama bu böyle bir şey değil. Çünkü her insana o musallat bakıyor nasıl olmuş, büyüden mi gelmiş, yoksa mesela bir banyoda mı, bismillahsız mı girmiş, musallat olmuş veya cin onu seviyor mu? Bunlar farklı farklı olaylar üzerinde kurulmuş bir cin yani enerjisi ve şeytan enerjisi. Hatta şeytan ve cin farklı farklı olaylar burada. Bunlar tam farklı farklı bir şeyler ve enerjiler. Tam farklı. Mesela şeytanla uğraşmak daha zor, cinler farklı. Çünkü bunların enerjisi o kadar ağır, o kadar farklı ki bunu araştır, araştır hep yeni bir enerji. Çünkü ben Müslüman cinlerden hep bu dersleri alıyorum. Hep bana bunlar yeni bir biyoloji enerji, yeni bir programla yüklüyorlar. Hep farklı var. Nasıl biz inkişaf ediyoruz her gün yeni bir şeyler.
Evet.
Onlar da aynı bizim gibi. Bizden hiçbir şeylere eksik değil. Hatta hızları daha güçlü, ışık enerjisi hızında. Yani istediği zaman istediği yerlerde ışık enerjisi kadar gidebilecek bir hıza malik yani bunlar.
Peki nasıl anlar insanlar üzerine bu musallatın olduğunu?
İşte diyorum farklı yani normal insanın aniden farkının değişmesi. Yani mesela sınırların bozulması, kimseyle kimse görmek istememesi, mesela evli ise ailesinden uzak durması, çocuğundan uzak durması, mesela müəyyən psikologların belə kabul edemeyeceği hallar olması. Yani şizofren önemli. Hepsinde zaten bir diaqnoz koyuyor. Psikologların bir diaqnozu var. Şizofren. Başka bir diaqnozu yok yani.
Hasan, sana çok iddialı bir soru soracağım.
Buyurun.
Çok da radikal bir cevap isteyeceğim senden. Tabii ki bu sorunun cevabında tepki de alabiliriz. Çok fazla eleştiri de alabiliriz. Fakat yepyeni bir çığır da açabiliriz. Şimdi ben senin konuşmalarından anladığıma göre, senin iddialarına göre şizofreni bir cin musallatı.
%90 şizofreni bir cin musallatı. Bunu iddia ediyorum ve üstünde duruyorum iddiamı.
Çok iddialı bir yorum oldu.
Ve bunu ben sizle beraber en ağır şizofreni devlet hastanesinde bile tedavi etmişim. Nasıl kendi hastanemizde. Burada da bile tedavi edip ayağa kaldıracak güce malikim ve gösterecek güce malikim. Bak bunu ben yaptım. Bu benim işim. Bu iddiamın üzerinde duruyorum.
Şizofreni bir cin musallatıdır
Evet.
ve bunların çözümü bizdedir diyorsun.
Bizdedir. Evet.
Peki. Son olarak bir soru daha soracağım. Yine değerli bir danışanımdan gelen bir soru var. Peki büyü belirtilerini nasıl anlarız? Üzerimizde büyü olduğunu nasıl anlarız?
Büyü mesela büyü de gene de farklı farklı. Büyünün kolları çok farklı farklı.
Çünkü mesela bir ailenin dağılması için yapıyorlar. Güzel bir ailenin, sevgi dolu bir evin, ailenin bozulması için yapıyorlar. Mesela veya kendi yolunu bağlıyor. Mesela bir kızın kısmetini, bahtını bağlıyorlar ve bir insanın işini, gücünü bağlıyor. Bu farklı yine de büyü olay bir yönde değil. Bakıyor o insanın yapılan büyü ne? Mesela kendine hastalık için yapılan böyle durmadan her yeri ağrıyor falan, bir rahatsızlık ama doktora gidiyor da kompleks kendini check-up yaptırıyor. Her yeri iyi, bir sorun yok hiçbir organda ama sürekli bu insan bir enerjisiz, bir uyuma hali, bir farklı türler. Yani bunun farklı farklı yani yapılan büyülerin farklı farklı etkileri olduğu gibi yani bunu her insanda bakıyor ona nasıl bir büyü yapmış, onda farklı farklı etkiler veriyor. Zaten bu zaten belli oluyor. Hayatında bir aniden bir değişiklikler, hayatında bir uğursuzluklar, bir kötülükler. Bu zaten insan diyor ya bir negatif sanki yüklenmişim, sanki hiçbir şey yolunda gitmiyor, sanki hayat beni sıkıyor, sanki bir, bunlar zaten bir işaret. Yani küçük bir işaret hele başlıyor. Zaten bunu bir de bunu Mustafa Bey biz hemen bunu yani insana ay sende büyü var diye yapamayız. Bunu araştırmak lazım. Bunu trans halinde bulmak lazım işte doğru mu bu? Bunda bir negatif var mı? Yoksa hayatında ettiği bir karma da var. İnsanın yaptığı bir kötülükler bazen insana döner. Bazen bir kötü bir karanlık bir enerjiye yani sürükler insanı. Bunları araştırmak lazım aslında.
Yani diyorsunuz ki yaptığım işin başından sonuna kadar arkasında duruyorum.
A'dan Z'ye kadar arkasında duruyorum ve A'dan Z'ye kadar kendime güveniyorum ki benim kadar şu cinler alemini, Süleyman Aleyhisselam'ın giden yolu ikinci bir insan yok bilecek.
Çok radikal cevaplar aldık. Gerçekten çok iddialı cümleler sarf ettik. Bu da sizin kendinize olan özgüveninizi ve tecrübenizi gösteriyor. O zaman hoş geldiniz tekrardan.
Hoş geldiniz.
Sefalar getirdiniz.
Çok teşekkür ederim size.
Değerli takipçilerimiz, Bir Yıldız Sensin programının daha sonuna geldik. Bugün Azerbaycan'dan medyum parapsikolog Sayın Hasan Hasratlı'yı ağırladık. Buradan Türkiye'den Business Channel Türk TV'den Yıldız Sensin programından Azerbaycanlı tüm dostlarımıza kucak dolusu sevgilerimizi gönderiyoruz. Haftaya aynı gün ve aynı saatte buluşuncaya kadar şimdilik hoşçakalın.
Mustafa Kaya'nın hazırlayıp sunduğu Yıldız Sensin programı bitti.